Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, yine sizlere çok güzel bir model çıkardım. Böyle e, rengarenk iplerimizle böyle pembe, yeşil, bir de krem kullandım hanımlar. Krem rengimin numarası Altın Başak üç yüz yetmiş beş numara. Bunların numarası yok, o yüzden veremeyeceğim. Elimde daha önceden vardı. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Bir de yazmamla birebir aynı olan Altın Başak altmış beş numara ipim var. yirmi bir numara tığ kullandım. Alt tığ battısında üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Şöyle fıstık oyasını böyle çiçeklerimde kullandım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şimdi sizlerin karşısında yeşilini uygulayacağım hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Hepinizden desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi modelimin yapılışına da hemen geçelim. Ara mesafesinde on bir tane böyle trabzanla kiprik yaptım hanımlar. iki, dört, altı tane yaptım ben. Şimdi siz ilmeğinizi yaptıktan sonra tığınızı bir defa dolayıp herhangi bir tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonra iki, iki bu şekilde başlayabilirsiniz hanımlar. Ben şimdi modelime tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Bir zincir, sıradaki tığ battısından üç defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bu şekilde yapıyorum. dört zincir kapattım. iki, dört, altı, sekiz, on oldu. Bir tane daha yapalım.
dört zincir kapattım. Şimdi hanımlar burada da iki tane kipriksiz trabzan yapacağım. Bir zincir, bir doladım, sıradaki tığ girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi buraya bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Hemen buradaki bir, ikinci boşluktan girdim, kapattım. Buraya da bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Tığımı iki defa doladım. Buradaki yuvanın içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi araya şöyle küçük minik bir örümcek yaptım. Tığımı iki doladım. Tekrar aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Minik bir örümcek. İki defa tığımı doladım. Aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Minik bir örümcek. Tığımı iki defa doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Buraya iki, dört, bir tane daha yapacağım hanımlar. beş tane trabzan yapacağım. Minik bir örümcek. Tığımı iki defa doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Toplamda beş tane trabzan yaptıktan sonra buradaki trabzan sayısını istediğiniz kadar yapabilirsiniz hanımlar. Ben şu anda beş tane yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvadan tekrar kapattım. Şimdi buradan hemen trabzan üstünden de tekrar bir tane sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ batısına girdim. Önce bir, sonraki iki çıktım. dört zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, tekrar bu şekilde devam ediyorum. Bir tane daha yapayım. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Şimdi çiçeklerine geçelim.
Hemen ipimi alıyorum. İpimi sabitledim. Buradaki yapmış olduğum örümceğimin iki kanadından girdim. Bir tane sık iğnesiyle burayı sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Şimdi ilmeğimi biraz uzattım. Hemen zincirimin altından ilmek almaya başlıyorum. bir, iki, baştakiyle beraber üç oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Buraya on dört tane ilmeğimi aldım hanımlar. Siz isterseniz on beşte yapabilirsiniz. Burayı zinciri kapatana kadar. Şimdi bunların içinden hepsini bir ilmeğimi topladım. Tekrar aynı örümceğimin içinden kapattım. Diğer örümceğime geçtim. Bir sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir ilmeğimi uzattım. Tekrar ilmek almaya başlıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hepsini bir ilmeklerimi topladım. Aynı örümceğimin içinden tekrar bir tane sık iğnesiyle buraya sabitledim. Diğer örümceğime geçtim hanımlar. Buraya da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir ilmeğimi uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tekrar hepsini bir topluyorum. Aynı örümceğimin içinden tekrar bir sık iğnesiyle sabitledim. Diğer örümceğime geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tekrar hepsini bir topluyorum. Aynı örümceğimin içinden tekrar kapattım. Bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Biraz daha keselim, küçültelim. Bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Siz isterseniz beş tane de yapabilirsiniz. Buradaki çiçek sayısı dediğim gibi tamamen size kaldı. Şöyle gerçekten ütülenmesi de çok kolay. Bence ara mesafesi de gayet güzel oldu hanımlar. Çok fazla açmaya da hiç gerek yok. Böyle hem kibar hem de gösterişli bir model oldu hanımlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum.